Bu yüzden Alevi Kızılbaş toplumunun e, yas-ı matem orucu kabul olsun diyoruz. Başta Kerbela'da toprağa düşenler olmak üzere barış, adalet, özgürlük, kendi yaşam alanlarının korunması adına mücadele eden herkesin önünde saygıyla eğiliyoruz.
İçinden doğan ve Munzur Irmağı'na kaynaklık ederek Munzur Vadisi'ne hayat veren Munzur Gözeleri'nde Dersim Valiliği'nin sıfır iki sıfır altı iki bin yirmi tarihli ihale kararı ile yapılmak istenen Munzur Gözeleri Rekreasyon Projesi hem ilimiz hem de bir bütün olarak ülkemiz inancına, doğasına, sosyal ve kültürel yaşamına ağır darbeler vuracak ve geri dönülmez tahribatlar yaratacak bir proje. Yönü bulunmakta olan bu projeden bir an önce vazgeçilmelidir. Munzur Vadisi kırk iki bin hektarlık alanı ile bin dokuz yüz yetmiş bir yılında çıkarılan bir yasa ile Milli Park olarak ilan edilmiş ve bu yasa ile koruma altına alınmıştır. Gözelerin kaynaklık ettiği Munzur Vadisi boyunca ekolojik yaşam kendine has endemik türleri, zengin bitki örtüsü ve doğa zenginliği ile başta Almanya ve Hollanda olmak üzere ülkelerin endemik çeşitliliğinin çok üzerindedir. Ya Hak, önce muhtaç olanlarına, doğadaki canlılarına, ormandaki kuşuna, darlık çekene, önce onlara derman ışık ver, sonra da bir köşede bize diyerek dua eden Dersim insanının bu hayat felsefesini yaşadığı coğrafyayla kurduğu ilişki düzenler. Sosyal ve kültürel yaşamını içinde yaşadığı doğayla ilişkilendirir. İnsanı doğanın efendisi değil, bir parçası olarak görür. Başta Munzur Gözeleri olmak üzere Düzgün Baba, Buyar Baba, Koca Sori, Sultan Baba, Gole Çetu, Bile Jele, Anam Fatma ve diğer pek çok pek çok kutsal ziyaretlerimiz toplumumuzun en temel dinamiği olan Kızılbaş Alevi inancını şekillendirmektedir. yetmiş iki millete aynı nazarla bakan, her daim haksızlıkların karşısında duran, adalet, eşitlik temelli tüm demokratik taleplerle yan yana durabilen biz Dersimliler bu yaklaşımımızı ehli hak inancımızdan, Kızılbaş Alevi öğretimizden ve elbette yukarıda saydığımız kutsal değerlerimizden almak. Maden projesi ruhsatı verilmiştir. Rant temelli rekreasyon projeleri, maden arama ruhsatları, çok sık yaşanan orman yangınları, barajlar, av ihaleleri, sosyal hayatımıza, insanımıza dönük esrar, alkol kullanımının yaygınlaştırılması, kadın ve çocuk tecavüzleri, adli cinayetlerle hedeflenen Dersim Alevi toplumu başta olmak üzere alkol kullanımının yaygınlaştırılması, kadın ve çocuk tecavüzleri, adli cinayetlerle hedeflenen Dersim toplumunun düşkün hale getirilmesi, devşirilmesidir. Dersim'in düşkünleştirilmesi, Kızılbaş Alevi toplumu başta olmak üzere eşitlik ve adalet temelli ortaklaştığımız ve dayanışma içinde olmaktan gurur, onur duyduğumuz Türkiye toplumlarını da düşkünleştirecek ve zayıflatacaktır. Bu yüzden itirazımızı topyekün ve hızlıca ifade etmemiz gerekir. Ancak ne yazık ki kendi içimizden dahil olmak üzere bir kısım çevreler Munzur Gözeleri Rekreasyon Projesi'ni olumlamakta ve destek olmaktadır. Dışarıdan bakıldığında yürüyüş yolları, kesimhane, tuvalet ve otopark gibi kapitalist ve konformist bir yaklaşımla sunulan bu proje cezbedicidir. Ancak yukarıda belirttiğimiz gibi bu projeyi tek başına değerlendirmek doğru değildir. Resmin bütününe baktığımızda Dersim başta olmak üzere ülkemiz coğrafyasında tüm inançsal, kültürel, ekolojik alanlar tehdit altındadır. Hasankeyf'te yapılan budur. Bergama Loin'de yapılan budur. Sarp'ta, Uşak Eşme'de, Mersin Akkuyu'da yapılan budur. Zenginliklerinin fütursuzca peşkeş çekilmesidir. Toplumsal yaşamımızın sinsice yok edilmesidir. Bir an önce birlikte dur demeliyiz, itiraz etmeliyiz. Dersim yerinde durmayan bir ağaç gölgesiydi bir zaman. Fazlalığı değildik dünyanın. Sırtını dönüp gideni hiç olmadık. Ne derdi varsa kainatın derdimiz saydık der sevgili şairimiz Fadıl Öztürk. Bu evrensel yaklaşımdan hareketle biz Dersimliler ve dostları olarak diyoruz ki başta Munzur Gözeleri rekreasyon projesi olmak üzere tüm rant temelli projeler iptal edilmelidir. Dersim ve ülke genelinde ruhsat izni verilmiş tüm maden projeleri acilen iptal edilmelidir. Hukuksal ve yaşamsal hakkımız olan inançsal, kültürel, temiz, sürdürülebilir, ekolojik yaşam hakkımız garanti altına alınmalıdır. Öncelikle Dersim toplumu ve Alevi Kızılbaş inanç mensupları olmak üzere ülkemiz ortak değerlerine, inancına, ekolo- ekolojik yaşamına saygı duyan ve sahiplenen tüm Türkiye halklarına çağrımız, itirazlarımızı ortaklaştırarak ve dayanışma ile bu rantçı, tepeden inmeci ve talancı zihniyetle mücadele edebiliriz. Bu davet bizim. Düzenlemesine hayır. Munzur özgürdür, özgür akacak. Dersim onurdur, onuruna sahip çık.
Ülkenin suyuna, ağacına, insanına, birikmiş bütün değerlerine saldırıyorlar. Hayatın olduğu her yerde, hayatı kurutmak için, doğanın nefes aldığı her yerde doğayı tüketmek için saldırıyorlar. Salda Gölü'nün kumunu çaldılar. Dipsiz gölü kuruttular. Hasankeyf'i suya, suya boğdular. Kaz Dağları'nı yok ettiler.
Manisa'da, Bursa'da, Aydın'da toprağını savunan köylülere saldırıyorlar. Hakkını arayan işçiye polis zoruyla karşısına çıkıyorlar. Ve nerede inanç değerleri varsa, nerede insanlar kendi kimliğini, kendi kültürünü, kendi inancını savunuyorsa yok etmek için ona saldırıyorlar. Müzeye çevrilmiş camileri yeniden ibadet açıyorlar. Kiliseleri yıkıyorlar, yağmalıyorlar. Mezarlarımızı yağmalıyorlar. Ziyaretlere saldırıyorlar ve şimdi Munzur'u yok etmek istiyorlar. Tek dertleri var. İktidarları ömür boyu sürsün. Tek dertleri var. Halk hiçbir yerde ses çıkarmasın. Tek dertleri var. Yandaşları bu ülkenin bütün değerlerini yağmalasın. Ülkeyi bir çiftlik gibi görüyorlar ve bir çiftlik gibi yönetmeye çalışıyorlar. Her yeri, her yeri yağmalamaya ve paraya çevirmeye çalışıyorlar. Her şeye ticarethane gözüyle bakıyorlar. Bilmeliyiz ve görmeliyiz. Gelmekte olan çok tehlikelidir.
Onlar Munzur'u ticarete çevirmek, onlar Kaz Dağları'nı maden patronlarına peşkeş çekmek, onlar Aydın'ın tarım arazilerini jeotermale, enerji baronlarına peşkeş çekmek için uğraşıyorlar. Libya'da